Trabant'ın kıymalı ruloları elbette ekmek hamuruyla başlıyor. Ekmek hamuru da unla başlıyor. Mikserde yapabilirsiniz ama tezgahta da yapılabilir bu. Sadece içine süt koy. Tarif olarak bir yoş gibi. Yani içinde tereyağı ve biraz şeker var. Ama çok hafif şeker. Tereyağı ekliyorsunuz ve muhtemelen normal ekmek hamurunda kullanacağınızın iki katı oluyor bu. Rulolar bu yüzden bu kadar yumuşak ve lezzetli olabiliyor. Ve biraz tuz. Hollanda pastacılık yasalarına göre tüm hamurun yüzde bir buçuğundan fazla olamaz. Evdeki seyirciler için söylüyorum bunu. Sadece bir tutam tuz, fazla değil. Bir tutam da şeker, 10 gram kadar. Tadı çok tatlı olmasın, sadece şeker esintisi olsun. Şimdi de maya. 25 gram. Bu pastacıların kullandığı yaş maya. Ben pastaneden biraz yaş maya alırım. Mayayı süte ekleyin. Şimdi de hepsini karıştıracağız. Evet. Maya sütle karıştı. Mayayı sütün içine iyice yedirin. Ve düzgün çözündüğünü de bu arada kontrol edin. Evet, iyice karışsın hepsi. Hamura dönüştüğünü hissedebilirsiniz. Görüyorsunuz öyle değil mi? Ve işte hazır. Hamur biraz kabarabilir. Sonra parçalara böleceğim. Kıymalı ruloların çok büyük olmasını istemiyorsanız 30 gram un ve dolgu olarak da 30 gram kıyma kullanın. Şimdi hamuru böleceğim ve küçük toplar yapacağım. Sonra kabarmaya bırakacağım. Toplar yaklaşık 30 gram olacak. Daha fazla olmasına gerek yok. Rulolar şimdi kabarabilir. Kısa bir kabarma dönemi ama. Biraz daha hacim kazanacak. Ve hamur dinlendiğinde daha da yuvarlanabilir olacak. Mutfak havlusu ya da streç film kullanabilirsiniz. Evet, şimdi de iç dolgusunu yapacağız ama önce fırını önceden 200-220 dereceye getirelim. Ve şimdi de kıyma. Güzel ve doğal bir kıyma seçin. Ben karışık kıyma seçtim çünkü daha lezzetli. Siz sadece dana kıyma tercih edebilirsiniz ama Brabant kıymalı rulolarının sırrı karışık kıymanın daha yumuşak olması. Kıymayı nasıl tatlandırırsınız? Her pastacının kendi tarifi var ve her zaman kasapla pastacı arasında güzel bir işbirliğinin olduğunu düşünürüm. Çünkü kasap kıymayı hazırlar. Genelde bölgeye bağlıdır. Birlikte yaparlar. Kasabın çok kaliteli bir kıyma temin etmesi gerek. Çünkü pastacılar o kadarını bilemez ve pastacılar lezzetli rulolar hazırlamak için bu kıymayı kullanır. Zanaatlar arası işbirliğinden bahsediyorsak o işte budur. Birlikte çalışmak. Bence Hollanda'daki en başarılı etin ve sosis türlerinin başarısı bir miktar müskatta saklı. Müskat tüme sosislerde ve kıymalı rulolarda kullanılıyor. Tadını seviyoruz ve bu evi andıran bir koku veriyor. Ama tuzu çok fazla kullanmayın ve ekmek kırıntısı ya da ufalanmış ekmek ekleyin. Şimdi açalım. Küçük ovaller yapacağım. Bence büyük yerine küçük bir merdane ile yapmak daha kolay. Kıymayı üzerine koyuyorum. Biraz yumurta çırpıyoruz hem yapışsın diye hem de sonrasında ruloların üzerine sürmek için kullanacağız. Kenarlara sürün bunu. Lumpia yapar gibi. Kenarları ortaya doğru katlayın şimdi de. Çünkü rulonun kapanması gerekiyor. Şimdi de kenarlar ve sonra Yuvarlamaya devam edin. Birleştirme izi artık altında. Biraz bastırarak ruloya yardım edebilirsiniz. Kendi kendine zaten yapışacaktır. İşte. Evet, şimdi hamuru kabarmaya bırakmak çok önemli. Yaklaşık 30-45 dakika sürecek ve hacmi ikiye katlanacak. Kokusunu kilometrelerce öteden alabilirsiniz. İşte kıymalı rulolarımız. Brabant'takiler gibi. Çok sıcaklar. Ama Brabant'ta kıyma rulolarını böyle severler. Dışı güzel ve kıtır. Ama ekmek gibi.